Selamlar dostlar, merhabalar. Bu videoda dört Ekim Çarşamba günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoya beğenilerinizi bekliyorum dostlar. Evet, bu arada katıl üyelerine iki adet maç paylaşıldı arkadaşlar. Çarşamba günü için iki adet kombin önerisinde bulunuldu. Sizler de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları kanalın topluluk sekmesinden görebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada muhtemelen sizler bu videoyu izlerken Perşembe UEFA maçları var bildiğiniz üzere. UEFA Avrupa Ligi olsun, Konferans Ligi maçları olsun. Bu maçlarda katıl üyelerine muhtemelen paylaşılmıştır arkadaşlar. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Orada en aşağı iniyorsunuz. YouTube Topluluk Odası bölümü var. Oraya tıklayıp oraya üye oluyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz kanalın topluluk sekmesinden paylaşımları görüyorsunuz. Hem fikirdeysek sizler de isterseniz kuponlarınızla değerlendiriyorsunuz sevgili dostlar. Evet, bu arada bu videoda artı yüz elli like gelirse sevgili dostlar, videoda ben e, sizlere ne yapacağım? Bir kombin önerisinde de bulunacağım arkadaşlar. Artı yüz elli like ama evet, artı yüz elli like gelirse beğenileri atmayı unutmayalım. Ben sizlere e, videoda da bir kombin önerisinde bulunacağım arkadaşlar. E, bu arada zaten geçtiğimiz hafta sonu da gerçekten e, mükemmeldi. Toplamda cumartesi ve pazar arkadaşlar on üç maç paylaşıldı ve on üç maçın on biri kazandı. Evet, bunu bu videoda değerlendirmeyelim. Bir sonraki videoda o hafta sonunu yine bir değerlendirmesini yaparız. Geçtiğimiz hafta sonunu. Zaten önümüzde hafta sonu geliyor. Yine Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi maçlarının ardından ne gelecek? Lig maçları gelecek arkadaşlar. Onları orada hemen değerlendirmeler yaparız ve e, bu Şampiyonlar Ligi'ni bitirip hemen ardından ne yapacağız? Geçeceğiz hafta sonu lig maçlarına. Önemli maçlar var. Mükemmel maçlar var zaten bu arada arkadaşlar. Hafta sonu İngiltere Premier Ligi'nde müthiş maç. Tam izlenecek maç arkadaşlar. Arsenal Manchester City. Fena. Fena maç. O maçları hep değerlendireceğiz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Evet, geçtik Şampiyonlar Ligi maçı. Borussia Dortmund Milan karşılaşmasına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen Şampiyonlar Ligi maçlarıyla başlıyoruz. Ee, iki takım zaten Şampiyonlar Ligi'nde ölüm gruplarından bir tanesi olarak adlandırılıyor bu grup arkadaşlar. Paris Saint-Germain, Milan, Newcastle United, Borussia Dortmund. Tüm takımların güçleri birbirine neredeyse denk arkadaşlar. Baktığımız zaman da P S G üç puan, Milan, Newcastle bir puan, Dortmund sıfır puanı bulunuyor. Ee, önemli maçlardan bir tanesi Dortmund'un evinde Iduna Park'ta oynanacak. Signal Iduna Park'ta oynanacak bir maç.
Dortmund taraftarı ateşlidir kendi evinde fakat Milan'da yabana atılacak bir takım değil. Taraf olarak çok riskli bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Her iki tarafa da gidebilir bir maç. Burada ben size yüksek orandan önereceğim. İsteyen dostlarımız kuponu alabilir bir maçı. İsteyenler hiç almasın. Kafanıza göre takılın yani. Yani baktığım zaman da arkadaşlar ben bu maça benim tercihim iki üç gol oran, yüksek orandan tercihim olurdu. Neden? Maçın iki sıfırı da var gibi görünüyor çünkü arkadaşlar. iki sıfır Dortmund olabilir, Milan olabilir, bir bir beraberlik çıkabilir. E, bu olur yani. Oynarsam en azından iki üç gol bir seksen beş civarı oranı var. Yani yatarsam da yüksek orandan yatarım yani bu karşılaşmada. Oynayacaksam ben bu maça bu şekilde oynarım arkadaşlar. Başka hiçbir şeyine gitmem, bu maça bulaşmam yani. Benim tercihim bu olurdu. Yüksek orandan sizlere öneriyorum. Aklınıza yatanlar varsa isteyen dostlar değerlendirebilir. Geçtim. Buradan bir diğer maça. Evet, bir diğer maça geçiyoruz arkadaşlar. Bir diğer maç Newcastle United Paris Saint-Germain karşılaşmasına geçiş yaptığımız zaman da, evet, son lig maçlarına baktığımız zaman da Paris Saint-Germain Clermont deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldı. Ee, ondan önce Marsilya'yı dört sıfırla geçmişlerdi. Newcastle ise kendi evinde Burnley'e karşı iki sıfır kazanmayı başardı. Ondan önce de hafta içi bir Manchester City ile kupa karşılaşması vardı. City'yi de bir sıfırlık skorla elemişlerdi. Moraller yüksek bu ara Newcastle United'da. Şimdi bu gruba aynı grup arkadaşlar zaten. Daha deminki grup aynı grup. Paris Saint-Germain, Milan, Newcastle, Borussia Dortmund. En güçlü yani şu an grup olarak adlandırabiliriz bu karşılaşmayı. Takımların denk olduğu gruplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi geçtik maça. Paris Saint-Germain Newcastle nasıl bir maç olur? Maç İngiltere'de oynanacak arkadaşlar. Newcastle United çok e, hücuma aktif çıkabilen bir takım. Yani hızlı çıkabilen bir takım. Sağ solu belli olmaz. Ben Paris Saint-Germain'i zaten savunmasını da beğenmiyorum. Yani normal şartlarda bu takım genelde gol yiyen bir takım. E, atmayı da sever. Fakat bazı maçlarda lig maçlarında gördük. Çoğu maçta ne yaptığını da anlayamadık. Örneğin mesela Nice maçı vardı. İzleyenler var mı bilmiyorum. üç iki kaybettiler. Bundan üç maç önce, yani yaklaşık bir buçuk hafta önce. Yani üç iki Nice bunları tokatladı arkadaşlar. Nice'in hocası, hemen hatırlatayım, geçtiğimiz sezon Alanyaspor'un hocası Farioli arkadaşlar var diye o e, Nice'in hocası bunları yendi yani. Paris Saint-Germain gol yiyecek bir takım olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Hele bir tık böyle oynayan takımla karşılaştığı zaman yer. Yani Newcastle bence gol atar Paris Saint-Germain'e bu oyunla, kendi evinde taraftarların önünde bir tane sallar gibi geliyor. E, Paris Saint-Germain de bu kadar hücum hattıyla gol atmazsa ayıp eder diye düşünüyorum. Yani işte Kolo Muani var, Mbappe var. Yani bu da atmazsa ayıp eder. Yani benim maçtaki düşüncem arkadaşlar, her iki takımın gol atması çok muhtemel olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı gol var. İki, iki takım gol atar düşüncesindeyim ben. Oranlara baktığım zaman da bir otuz iki civarı oranı var sevgili dostlar. Avrupa'da ise bir elli oranı bulunuyor. Bu maçın aklınıza yattıysa isteyen dostlarımız değerlendirebilirler. Evet, devam edelim. Geçiyoruz bir diğer maça.
Evet, Leipzig'le Manchester City karşı karşıya gelecek. Evet, Leipzig formda iyi işler çıkarmaya devam ediyor. Ligde de oynamış olduğu son maçında Bayern Münih'le iki iki berabere kaldılar. iki sıfır öne geçmiş oldukları bir maçtı. Ve Bayern Münih ikinci yarıda iki ikiye kadar getirdi ve maç iki iki sonuçlandı. E, fakat zaten full kazanarak giden bir Leipzig takımı vardı arkadaşlar. İşte Union Berlin'i üç sıfır, Augsburg'a üç tane attılar, üç sıfır. Young Boys arasında maç vardı hatırlarsınız. Şampiyonlar Ligi maçı üç bir kazandılar. Mönchengladbach ligde bir sıfır. En sonunda Almanya Kupası oynadılar ve hem deplasmanında üç iki onunda kazandılar. Sonra lige geldiler yani ligde iki iki Bayern Münih. Her takıma gol attılar. Her takıma en az iki, üç, iki, üç, iki. Yani baktığım zaman da zaten şu an arkadaşlar Leipzig'in ikiden aşağı neredeyse golü yok. Ortalama bu ara hep üç altmış arkadaşlar bu arada. Ortalama hep üç altmış Bayern Münih maçını saymazsak. Yani dediğim gibi ofans attı, iyi bir takım. Takım organiz-, organizasyonu iyi bir takım. Almanya Ligi'nde zaten etkili oynayan, e, zaten şu an baktığımız zaman da neredeyse ilk üç takımdan, dört takımdan biri diyebiliriz rahatlıkla. üç dört takımdan biri. İşte kim deriz? Bayer Lever, e, Bayern Münih, Bayer Leverkusen deriz değil mi? Hadi Borussia Dortmund deriz dersek ve bir de Dortmund da arada sapıtıyor. E, Borussia Dortmund deriz. Bir de kim deriz? Leipzig deriz yani. En, Almanya Ligi'ndeki en, e, dört takımdan biri yani. En iyi oynayan dört takımdan biri olduğunu düşünüyorum. Manchester City'ye gelelim arkadaşlar. Haftasını Wolverhampton'da oynadılar. E, Wolverhampton'a ne yaptılar? iki bir kaybettiler. Maçtaki ma-, çok önemli pozisyonlar var arkadaşlar maçta. doksan dakika izlediniz mi bilmiyorum fakat ben izledim. Maçta çok önemli pozisyonlar var. Ya Wolverhampton'ı zaten hep bu zamana kadar üç altmış, beş altmış, üç altmış, beş altmış Manchester City. Fakat ne yaptı? Kaybetti. Bunlar ya futbolu kaybedebilir zaten. Futbolda illa kazanacak diye bir şey yok. Bazı zamanlar gelir böyle kaybedersiniz. Ee, şuna dayandırıyorum ben. Bir tane pozisyon var mesela. bir sıfır gerideydi Manchester City. Free kick'ten çaktı Alvarez golü, maç bir bir. Sonra arkadaşlar City tehlikeli geldi. Wolverhampton çizgiden çıkardı topu. Bakın çizgiden çıkardığı bir top var. O gol olsa City maçı çevirecek. iki bir üç bir gidecek ma- maç. Ama ne oldu? Top geldi. Çizgiden çıkardı Wolverhampton. O atan hücumuna bir çıktılar. City'yi yakaladılar orada. Tak gol attılar. Ve iki bir öne geçtiler. Geçmiş olsun. iki bir Manchester City kaybetti. Zaten bu iki takım arkadaşlar yirmi tane maç yapsın kendi arasında. City bir tanesini kaybeder. Öyle düşünün. Yani City'nin böyle bir şey başına bir kere falan gelir öyle. yirmi maçta bir denk gelir. O da o gün oldu. Hatta şöyle söyleyeyim mesela ligin ikinci yarısında City'nin evinde oynanacak maçta. Yani e, bence arkadaşlar Etihad'da Manchester City bunlara bir tane bir dört sallar gibi geliyor bana yani. İntikamını ağır alırlar diye düşünüyorum. Wolverhampton'a karşı bir dört bir kazanır diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Ha, oyun olarak baktığımız zaman da Şimdi Manchester City'de moraller bir tık bu ara düştü. Neden? Newcastle'a elendiler kupa maçında. Ligde kaybettiler. Son iki maçını kaybetti Manchester City. Yani takımda bir Rodri yoktu o maçta. Bir de Bernardo Silva, Kevin De Bruyne zaten sakat. Yani bu o sezon başından beri yok zaten. Yoktu. Takım üretkenlik konusunda büyük sıkıntı çekti arkadaşlar. Yani Manchester City. İki oyuncu ne kadar önemliymiş yani Manchester City adına. Burada yine onu görmüş olduk. Hem Bernardo Silva ve Rodri orta sahayı inanılmaz toparlıyordu. Yani City'nin acilen o yedek oyuncularının da, yani ikinci oyuncularının da çok etkili bir oyun sergilemesi gerektiğini düşünüyorum. Bence eğer arkadaşlar gol burada. Ben City tarafına falan gitmeyeceğim. Tabi isteyen dostlar gidebilir. Manchester City kazanır diyebilir. bir elli oran açmışlar arkadaşlar. Avrupa'da da bir yetmiş oran var. İsteyen değerlendirebilir City'yi. Ben gitmeyeceğim arkadaşlar. Ee, ben bu maça karşılıklı gol var oynayacağım. Evet, ben bu maç benim tercihim bu maçta. Çünkü City yer. Leipzig bu. Leipzig her takıma gol attı. Bu takıma da neden atmasın? Atar. Ben bunların geçtiğimiz dönemde Şampiyonlar Ligi maçlarını biliyorum arkadaşlar. Hemen hatırlatayım sizlere. Ee, Leipzig iki bin yirmi iki yılı ve iki bin yirmi üç yılı hemen söylüyorum. Leipzig'te oynanan maçı Leipzig Manchester City Leipzig iki bir kazandı. Hemen iki bin yirmi üçe, yani iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman da iki bin yirmi üçe son maça Leipzig'te oynanan maçı Leipzig Manchester City maçı bir bir berabere bitti. Yani burada Manchester City kazanması zor mu? Zor. Kazanabilir mi? Kazanabilir. Fakat Leipzig de kazanabilir arkadaşlar. Ben gollere giderim bu karşılaşmada. Tarafa marafa hiç gitmem. E, dediğim gibi e, burada ben gollere giderim. Karşılıklı gol var. iki buçuk üst almak isteyen alabilir. Fakat ben iki takımdan gol beklediğim için arkadaşlar benim tercihim burada. E, iki buçuk üstte de bir otuz sekiz oran açmışlar. Karşılıklı gol var bir kırk arkadaşlar. Avrupa'da ise bir altmış oranı bulunuyor sevgili dostlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Geçtik Porto Barcelona karşılaşmasına sevgili dostlar. Evet, bu maçı da aktarıyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Kanala <clears throat> abone olmayı unutmuyoruz ve videoya like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ee, sizler de katıl üyelerine yapılan paylaşımları görmek isterseniz katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Porto Barcelona. Barcelona Avrupa'nın şu an en etkili oynayan takımlarından bir tanesi arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da e, son lig maçlarını Sevilla ile oynamışlardı ve kazandılar. bir sıfırlık gibi bir skor elde ettiler orada. Fakat e, şunun ayrıntısını çizeyim. O maç beraberliğe bitmeye çok yakın bir karşılaşmaydı arkadaşlar bence. Yani maç sıfır sıfırlığa aday bir maçtı. Yani gol olacak gibi pek görünmüyordu maç. sıfır sıfırlık bir karşılaşmaydı. Ne oldu? Sergio Ramos devreye girdi Sevilla'da. Dedi ki lan dedi Barcelona atamıyor ama ben bir tane kendi kaleme sallayayım dedi. Kazansın Barça dedi. Geldi bir tane koydu arkadaşlar kendi kalesine Sergio Ramos golü. Tak. Barcelona maçı bir sıfır kazandı. Yani Ramos o golü kendi kalesine atmasa arkadaşlar bence Barcelona Sevilla maçı sıfır sıfır biterdi. Evet, bu arada Kimdi? Evet, dediğim gibi Porto ile yani iki takım arasında büyük kalite farkı var. Bu maçı da fazla konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum ben yani. Porto ile Barcelona hem kadro kalitesi bakımından, oyun bakımı her var mı var, fark var mı var. He, bu tür maçlarda sürpriz çıkabilir mi? Çıkabilir. Neden çıkmasın? Porto kendi evinde kapanır mapanır, çıkar kontradan bir tane sallar. Sonra iyice kapanır. Barça bir tane atar, maç bir bir biter. Sıkıntı olabilir bu karşılaşma. Buradan arkadaşlar şöyle öneride bulunacağım ben. Ee, yurt dışından değerlendiren dostlarımız varsa ben sıfır iki çifte şans önereceğim. bir otuz oranı var Avrupa oranlarında. Barcelona'nın sıfır iki çifte şansına bir otuz, bunu önereceğim. Fakat e, T R'den yani Türkiye'den değerlendiren dostlarımız varsa bunu da arkadaşlar ben bu karşılaşmayı Barcelona riskine gidebilir miyim? Yani bir altmış altı oran var arkadaşlar. Gidebilir aslında da bir tık daha yüksek orana çıkarak iki üç gol önereceğim burada. Bakın bir seksen iki oran var. Yani Barça'nın galibiyeti bir altmış altı, fakat iki üç gol yaparsanız bir seksen iki gibi bir tık daha yüksek orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Yani normal şartlarda Barcelona tabii ki de Porto'nun içinden geçmesi lazım. Fakat Şampiyonlar Ligi maçları sağ solu belli olmaz bunların. O yüzden sevgili dostlar, evet, aklınıza yatarsa değerlendirmek istediğiniz maçlar varsa isteyenler değerlendirebilir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Herkese bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.